Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Akif ve bugün FNAF 4 oynayacağım arkadaşlar. FNAF 4'ü neden oynuyorum arkadaşlar? Çünkü FNAF 4 hepsinin arkadaşlar arasından daha korkunç bir oyun. Normalde 1, 2 ve 3 sonra 4 oynamam gerekiyor ama arkadaşlar ben 4 ile başlayacağım. Sonra birden başlarız arkadaşlar. Ve arkadaşlar uzun bir zamandır yoktum arkadaşlar. Yaklaşık bir şu anda ayın kaçı? 8'i olmalı arkadaşlar şu an ayın. En son 24 Mart'ta atmıştım arkadaşlar. Yani düşünün. 15 gündür yokum arkadaşlar yani. Ve arkadaşlar 15 gün sonra ilk defa geliyorum ve böyle videoya geliyorum. Evet, FNAF 4 çekiyoruz arkadaşlar. New game diyelim. Evet diyelim. Allah. Ben niye bu video çekiyorum ya? Neyse. Kanalda arkadaşlar ilk defa korku oyunu oynayacağız. Şey izlemek istemeyenler arkadaşlar, korkanlar izlemesin bu arada, onu da söyleyeyim. Kapıyı tıkatıyoruz, kaçmaya çalışıyoruz. Şimdi ben de bağırabilirim bu arada korkudan. Bunda yarın başka bir günde de ve evet. Ben bu videoyu neden çekiyorum? Neyse. Oyunun mantığını biliyorum. Yok değil mi? Freddy yok. Güzel. Freddy arkamızdan çıkardı çünkü. Tamam. Dinleyelim be. Nefes sesi yok. Ya şu Instagram'dan bildirim geliyor yemin ederim. Sinirleniyorum. Neyse. Yok birisi burada, evet. Her zaman geri dönmek gerekiyor çünkü Freddy falan gelebilir. Kimse yok değil mi? Evet, burada da kimse yok. Sol kapıya bir gidelim. Birisi çıkarsa bu arada hani bağıracağım arkadaşlar, haberiniz olsun.
Arkadaşlar, daha videonun 3. dakikası ama ben korkuyorum. Saat 1 daha ya. Gece 1. Duydum duydum, nefes duydum, yataktan geldi. Gelmemiş, dolap sesi de olabilirdi o. Birisi yok. Dolabı kontrol edelim be. Dolapta Fox çıkıyor arkadaşlar, onu da söyleyeceğim. Freddy her yerden çıkabilir ama. Ben duymuyorum ya. Duydum gibi bir şey ister. Arkamda değil. Saat 2, hadi. 6'da bitiyor. Bu arada hiçbir ses duymadım bazen. Küçük sesler duyabiliyoruz da. Foxy de burada değil. Freddy de yok. Yok, evet, ses duymadım ben. Evet, hiçbir ses yok ya. Arkamıza bakalım bir de. Arkamızda da yok. Rahatız ya. Geliyor. Başka odalardan ses geliyor. Sağda biri var. Kuş. Basıyorum, gitmiyor ya. Neyse. Konuşmayı unutuyorum. <laughs> Freddy'den falan jumpscare yemem inşallah bu videoda. O az önceki jumpscare sayılmaz. O hiç korkunç değil. Sağdan ses geliyor, o yüzden sola gittim. Nefes sesi duyarsak kaçıyoruz arkadaşlar. Kapıyı kapatıyoruz. Basıyorum oğlum. Neden diyorlar ya. İlk geceyi gerçekten boş geçtik sanırım. Yataktaki Freddy hariç. Ses yok. Yok ya. Gelmeyecek bu gece sanırım. Sanki bir şeyler duydum. Yatakta olduğunu belliydi.
Hadi bitsin lütfen. Bir sesler geliyor arkada. Dolapta çıkmaz bence Fox'um ya. Yok. Var. Yok, çıkmadı. Duydum duydum. Freddy var, Freddy var değil mi? Freddy'ydi o. Şimdi sağa kaçmıştır. Kaçmış. Foxy değil değil mi? Freddy değil mi? Duymadım. Neyse, gülmeyelim. Bu oyunda gülecek bir oyun değil çünkü. Bitsin artık. Lütfen bitsin artık bak. Çok stresliyim, her an ölebilirim. <laughs> Yeah, losers. Yenilecekler bu arada bana. Evet. Şimdi o ayıcığı yakalamaya çalışacağız. Değil mi? Öyle bir şey vardı. Arkada bu sesi duyunca hiç rahat da olmuyorum bu arada. İnşallah karşıma Golden Freddy gelmez. Gel ihtimali de yok zaten. Bence. Ben de korktum. Bence bu gece bize bir jumpscare gelecek arkadaşlar. Evet, bunun mantığını söylüyor bize. Ya bize işlemez ya. Çok korkunç bir şeydi. 80'de basayım. Yok. 74'te basalım. Jumpscare de atabiliyor bu arada bu. Ya 62'de basacağım. Yok. Şimdi bas. Şimdi 62'de basacağım. Jumpscare atar diye bu arada hazırlıklıyım. Ya bu iş hareket etmiyor. Too bad falan diyecek. Grand full. Bak. Bak sinirleniyorum. Hareket etmedim mi gerçekten az önce? Gerçekten bununla bu kadar böyle duracak mıyız?
Bu çok gerici bir şey bu arada. <coughs> Ve arkadaşlar normal hiç hasta olmadığım günlerde arkadaşlar size video atmıyorum. Hasta olduğum günde video atıyorum yani. Ben de böyle birisiyim. Bir de basayım. Hiç önemli olmadı. Tubes. Ya 2 saat ileriden başlayacaktık ya. Yani şimdi çok büyük bir risk var. Evet arkadaşlar, bu arada yenildiğimiz zaman bırakıyorum. Dışarıdan sesler geliyor. Evet. Gerçek hayatta bu arada dışarıdan sesler geliyor, o yüzden. O yüzden sesi açtım biraz. Arkadan Freddy gelince bu arada korkmayacağım. Hop bir neyse bekle. Heh, şimdi söylüyorum. Bir ebeveyn çocuğu neden 5 günlüğüne evde tek yalnız bırakır ya? Mutfaktan sesler geliyor. Tabak sesleri falan. Şimdi burada var. Yok. Yaklaştı mı acaba o zaman? Hayır de, hayır de, lütfen hayır de. Bak birisi... <coughs> Eğer bu arada nefes sesi duyarsa kapıyı kapatıyoruz arkadaşlar. Ben duymadım. Arkadan da Freddy gelebiliyor değil mi? Freddy var, Freddy var. Freddy buraya gitti ama. Kaç kaç. Yanlışlıkla ışık tuşuna kaçmaya bastım. Bu arada arkadaşlar kapıda da uzun zaman geçirmemek gerekiyor, yoksa o zaman yoklarsa bir de yanınıza geliyorlar. Sağdan sesler geliyor bu arada. Sağda birisi var. Sağda değil ya, yatağındaymış. Ya Chica vardı şurada, gördüm. Chica ya da Freddy.
Şimdi Bonnie. Tövbe tövbe. Bu gece dolu da. Koş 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 koş. Doritos Nachos peynir kokuyor ya. <laughs> O yüzden nefes alırlarsam <laughs> kokudan da bayılabiliriz. <laughs> Ağlayın. Oğlum size asıl jumpscare atacak benim lan. Hiç korktum ki. Bak dışarıdan hav hav sesleri geliyor. Ara. Hi hi hi. Ben bir şey duymadım az önce. Niye uzun sürdü onun jumpscare atması biraz? Oh. Bir nefes duyduğum gibi gelmiş ama. <laughs> Şu an kalbim çok hızlı atıyor arkadaşlar. Ben niye bu oyunu oynadım ya? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Çok korkunç bir video oldu neyse. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sizi seviyorum.